Başkanım, Sayın Komutanlarım, Sayın İl Emniyet Müdürümüz ve
Devam edeceğiz. Ben derneğimize de teşekkür ediyorum. Bu işi üstlendiler.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım.
İsmi üzerinde tüm şehitlerimizi anıyoruz ve buradan Türkiye'nin her yerinden olduğu gibi bir mesaj veriyoruz dosta ve düşmana. Ali Gaffar Okkan ve beş polis memuru o gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü, ay yıldızlı bayrağımızın temsil ettiği değerler için canlarını verdiler. Karşılarındaki yapı ya da yapılar bugün de mücadelesini verdiğimiz saf kötülüklerdi. İsmini ne koyarsanız koyun. Bizler evet ölmeyi biliriz. Gerektiğinde ölmekten de geri durmayız ama bizim kültürümüz yaşamayı ve yaşatmayı öğretir. Biz kurduğumuz medeniyetle sadece kendimizi yaşatmadık. Bulunduğumuz coğrafyalarda herkese barış getirdik. Herkese huzur getirdik. Getirmeye devam ediyoruz. Türk bayrağının ve onun temsil ettiği değerler için mücadele etmeye, gerekirse can vermeye, can almaya her zaman hazırız. Bunu herkes böyle bilsin. elli yıldır terörle mücadele ediyoruz. Artık sona geldik. Bitiriyoruz. Şunu da herkes bilsin. Bir elli yıl daha lazımsa onu da yapmaktan geri durmayız ama davamızdan bir adım dahi olsa geri durmayız. Bu ülke herkesin vatanı. Bu vatanın evlatları bu vatanın kıymetini bilmeli. Ve gerekirse fedakarlıktan da Ali Gaffar Okkan gibi kaçınmamalı. Ben Muratpaşa Belediye'mize teşekkür ediyorum. Bu güzel parkı e, geçen yıl yine bugün açılışı yapıldı.
Burada Gaffar Müdür için ön plana çıkartılacak olan bir sürü şey söylenebilir. Gaffar Müdürdü o. O Sakaryalı Ali Gaffar babaydı birileri için. Birileri için bir kardeşti ve Diyarbakır'da halk ve devlet buluşmasının öncüsü olan ve en önemli vasfı o bir vatanperverdi. iki bin bir yılının yine böyle bir soğuk bir Ocak ayında yine birkaç gün önce yüreğimize otel yangınında olduğu gibi ateşin düştüğü gibi yirmi dört yıl önce de kalbimize böyle bir ateş düşmüştü. Ve devletin birliğine, bütünlüğüne sahip çıkmak için fedai can eyleyen bu tür vatanperverlere kurulan ve bizim millet olarak tarihten itibaren maalesef makus talihimiz olan pusulardan bir tanesi daha Diyarbakır gibi kadim medeniyetin beşiği olan şehrimizde ve Diyarbakır'ın surlarında yansıyan silah sesleriyle kalbimize yine bir kor ateş düşmüştü. Bir sürü şehidimiz vardır. Zira olacaktır da, çünkü biz ölmeyi bilen bir toplumuz. Bizim genlerimizde bu var. Kahramanlık bizim genlerimizde var çünkü. Ama bizim Gaffar Müdürü özellikle devlet adamlığı vasfıyla ve milletle devleti buluşturmanın ve halk adamı olmanın ne demek olduğunu bize gösteren örnekliğiyle bir kez daha kendimize ideal olarak ve idol olarak almamız gerekiyor.
Gaffar Okkan Devrem, Kars ve Diyarbakır Emniyet Müdürü olarak görevlendirildi. Vatandaşı ezdirmedi. Benim memurum haklıdır, hatası olmaz demedi. Diyarbakır halkı yerel yöneticilerinden çok onu sevdi. Çocuklarına onun ismini verdi. Diyarbakır'da halen sevgisi katlanarak devam etmektedir. Vatansever, cesur devre arkadaşımızın bu başarılı çalışması bizleri de gururlandırdı, onurlandırdı.
Rengini şehitlerimizin kanından alan, gökyüzünde nazlı nazlı dalgalanan ay bayrağımızı yere indirtme Allah'ım. Tüm dualarımızın kabulü için.